Orta Doğu ve Balkanların en iyi serisi olan dünyanın en iyi Brawl Stars oyuncularının bir yenisiyle daha karşınızdayım. Geçmiş olduğumuz videoda dünyanın en iyi beş Colt videosunu yapmıştık ve bin like geldiğinde seri devam eder demiştim. Siz o videoya bin sekiz yüz tane like atmışsınız ve yorumlarda fark ettiğim üzere dünyanın en iyi Shelly'lerini de benden istemişsiniz. Yoğun bir arayış içerisine girdikten sonra dünyanın en iyi beş tane Shelly'sini sizler için derledim. Hadi başlayalım. beş numara By Space Toast. Arkadaşlar ismini bile ilk defa duymuş olabilirsiniz bu kişinin. Ama kendisi Colt'ta, Max'te, Squeak'te aklınıza gelebilecek birçok karakterde dünya rekorlarını alt üst etmiş birisi. Geçtiğimiz Colt videosunda da ufak bir linç yedim. Çünkü kendisi iki bin beş yüz Colt yapmasına rağmen o videoya koymayı unutmuşum. O benim hatam. Ama kendisini bu videoya eklemek istiyorum. bin beş yüz kupa Shelly ile birlikte içinden geçmiş rekorların. Hadi izleyelim birazcık.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no go. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn.
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
dört numara Meteor. Evet, dürüst olmak gerekirse ismini ben de ilk defa duyuyorum. Kendisini bu videoyu hazırlamak için YouTube'un tozlu sayfaları arasında birazcık tozunu silkeledikten sonra videoya ekleme kararı aldım. Geçtiğimiz yıllarda iki bin kupa Shelly yaparak, hem de iki yıl önce, yani gerçekten inanılmaz bir başarı, bu videoya koymaya karar verdim. Hadi bak birazcık da Meteor seyredelim.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute, I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
üç numara Ice. Evet, bu isimler arasında belki sizlere en tanıdık gelen isim bu olabilir. Çünkü çok eski değil. Bir yıl önce üç bin beş yüz kupa Shelly yaptı. Gerçekten inanılmaz sabırlı ve iyi bir Shelly oyuncusu ve bu videoda üçüncü sıraya yerleştirmek istedim. Dostum, bu videoyu hala izlediğine göre beğenmiş olman gerekiyor. Yani unuttuğum bir şey de olabilir. Aşağıdan bir tane like atmanı rica ediyorum. Çünkü bu videoya bin beş yüz like geldiği gibi direkt olaraktan dünyanın en iyi beş Dynamike videosunu da hazırlayacağım. Like'lar elinizden öper. iki numara Pongdalong. Dünya rekorunu alt üst eden bir yeni oyuncu daha. Kendisi daha on ay önce üç bin kupa Shelly yaptı. Birçoğunuzun ismini hatırladığını tahmin ettiğim bir oyuncu. Ice'dan bana göre daha yetenekli bir Shelly oyuncusu olduğu için de ikinci sıraya yerleştirdim. Seyredelim.
Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The, the devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call. Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Birinci sırayı açıklamadan önce küçük de bir ricam olacak. Bir önceki dünyanın en iyi beş Colt videosunda toplamda doksan dokuz kişi abone olarak bizim abone rekorumuzu kırmış olduk. Yine bu videoda belki o rekoru yeniden kırabiliriz. Yani herkes bir abone olursa belki yüzü geçeriz be. Hadi bakalım. Bir numara Süleyman Serin. Evet arkadaşlar, tabii ki de dünyanın en iyi Shelly'si karşınızda. Yıllardır Shelly'de ustalaşmak için elinden geleni ardına koymadı ve gerçekten rekor üstüne rekor kırarak kendisi inanılmaz başarılara imza attı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gelin biraz Süleyman Serin'i seyredelim. Ve başlıyoruz. Bismillah, bismillah, bismillah. Shelly al o yükü, tamam, al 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 al, hiç umurumda değil artık.
But it's too late now. I remember you and me.
And how careless we be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up.
Bak lütfen ikinci yap beni yeter. Başka bir şey istemiyorum. İkinci yap beni yeter. Vallahi vuruyorum. Abicim beni ikinci yap şu yükümden. Aha olduk. <laughs> Abi dur lan bekle, birinci olursam belki bir ihtimal daha şey olur. <laughs> Hadi. <laughs> Bir kupa. Sıfır yükle. Abi. <laughs> Başardım.